Oğlun sana, kızın sana ne anlatıyorsa karşında kocaman adam varmış gibi dinleyeceksin. Hocam bunu yapmazsak ne olur? Eğer biz çocuğumuza sus oğlum, gerek yok oğlum, oğlum kapat çeneni dersek, her konuşacağında, her gördüğü şeyi bize anlatacağında susturursak çocuktaki özgüveni zedelemiş oluruz. O çocuk büyüyünce hakkında savunamaz. Özgüveni eksik olur. Hayatta başarı sağlayamaz. Peki bir baba olarak biz çocuğumuzun kılına bile zarar gelmesini istemezken yaptığımız yanlış hareketlerle onların ruh dünyasına zarar veriyoruz bazen. Haberimiz bile olmuyor kardeşlerim. Haberimiz bile olmuyor. Bakın kız çocuğu babası olanlar, babalar sizlere sesleniyorum. Kızı olanlar şöyle bir parmak kaldırsın bak. Kızı olanlar. Erkek çocuğu da dahil ama özellikle bir kız çocuğuna vurgu yapıyorum ki Allah Azze ve Celle kadını ve erkeği yaratma noktasında kızların kalbini daha çok biraz sevgi ve muhabbete ihtiyaçlı yaratmıştır. Yani erkek çocuğumuza da aynı davranacağız. Özellikle kız çocuğumuza. Kaç tane baba kızına seni seviyorum kızım diye iki güne bir söylüyor. İki güne bir çocuğumuza bunu söylemeliyiz. Kızım seni çok seviyorum, aferin. Alnından öpeceğiz, yanağından öpeceğiz. Eğer bunu yapmazsak ne olur hocam? Bunu yapmazsak o kızımız büyüyünce kendisine seni seviyorum diyen ilk kişiyle kaçar gider. Ha her evden giden kişi de annesi babası suçlu demek değil. Peygamberlerin bile çocuklarından iman etmeyenler çıkmış. Ama biz babalar anneler olarak üzerimize düşeni yapalım, gerisini Allah'a bırakalım. Bazen evladımızla imtihan edilebiliriz. O ayrı bir dava. Ama biz kendi sorumluluğumuzdan bahsediyoruz. Çocuk hiç duymamış babasından, annesinden. Seni seviyorum kelimesini hiç duymamış. Ya söyleyelim bunu, Allah için söyleyelim. Yavrum seni çok seviyorum. Alnından öpelim, yanağından öpelim. Bu sevgi dilidir. Hem dille hem de bedene. Bunu yapmazsak ne olur kardeşlerim? İşte özgüveni, ruhu aç çocuğun, sevgiye aç. Elbisesini çok güzel aldık. Karnını doyurduk. Çocuğumuzu büyüttük. Bir baba anne olarak ama ruhu aç. Kalbi aç. Sevgiye ihtiyacı var. Sevgi görmemiş. O sevgi ihtiyacını da başka türlü gidermeye çalışır. Allah muhafaza eylesin. Allah rızası için annelere ve babalara söylüyorum. Çocuklarımıza sevgi noktasına cimri davranmayalım.